Evet, herkese merhaba, ben Borkinyas. Bugün Don't Starve oynuyoruz. Ne diyelim, iyi seyirler. Şimdi play'e basıyoruz. Empty Sandbox Adventure Sandbox olsun. Bu neymiş? Custom Sandbox. Let's go. Evet, dünyamız yaratılıyor. Evet, 42 FPS ile çekiyorum. Ne diyor lan bu? Evet, sol klikle şunları toplayabiliyoruz. Şurada sapling var, onda. Havucu da. Berry baş. Yani burada değerli şeyler flintler olur genelde. Şimdi bulduğum şey. Ama havuçları da toplayın, gerekecektir. Şimdi evet, sol tarafta gördüğünüz gibi tool, light falan filan var. Her neyse, hepsini saymayayım. Axe yapalım bir tane. Yani balta adı üstün. Adı üstünde derken ne alaka? Biri İngilizce, biri Türkçe, Allah Allah. Evet, ağacı kesince böyle kozalak filan düşüyor. Şuradaki iki ağacı keseceğim. Şunu kesmem lazım. Ona dokundum bir kere çünkü. Hop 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 hop. Tamam. Ve sanırım birkaç tane çiçek toplayınca kendimize değişik bir tür şapka yapabiliyorduk. Öyle hatırlıyorum ben. Hop. Yok yok. Heh, pick up berry. Baş. Pick up carrot. Bize şimdi şey lazım. Neydi lan adı? Flint. Evet, flint lazım. Bu arada ben çiçekleri de topluyorum. Dediğim gibi ondan şapka yapılabiliyor diye hatırlıyorum. İnşallah öyledir. Aa, yol buldum. Yolu ne yapacağım lan ben? Aa, flint. Evet, çok güzel. Aa, iki tane flint. Çiçeği de toplayayım gitmişken. Şimdi dediğim demedim aslında. Bu bölümler kısa olacak. Çünkü küçük bir oyun. Tabii Mario gibi olabilir, böyle gittikçe uzayabilir. Bilmem, yani izlenme sayısına bağlı artık, zaten kimse beğenmiyor falan. Keşke beğenseniz, çok güzel olurdu.
Yani en azından bir kişi filan beğenirse yani şey olur. Daha fazla video koymaya, daha çok önem vermeye başlarız. O yüzden elinizden geleni yapmanızı istiyorum. Siz yaparsanız biz de elimizden geleni yaparız. Çünkü biz de yani oyunları tanıtmak, videolarımız izlensin diye bayağı bir zaman harcıyoruz. Video yüklemek uzun sürüyor. Yani nasıl desem, ya biraz beğeni filan olsa çok iyi olur, öyle söyleyeyim. Neyse, şimdi pickaxe yaptık gördüğünüz gibi. Çünkü bu taşlık alanlarda şeyler oluyordu. Taşlar. Çok mantıklı bir şey söyledim. Evet, bu oyunda da Minecraft'taki gibi gece oluyor bu arada. O pigman var orada, keser o beni. Ha, gelme lan. Şurada taş var. Onu da toplayacağım. Gece gittikçe yaklaşıyoruz. Bu arada ben taşları toplayacağım ki. Bu ne ya? Eyeball. Ana. Aa, bu ne? Chester. Yani chest gibi. Bir dakika ya. Heh. Heh, böyleydi. Şimdi boş boş dolanmayacağız. Ha, bana birazcık rock. Yo. Ya öyle. Read. Bunlar neymiş? Bilmem. Hadi kurbağa öldürelim. Allah. Tövbe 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 tövbe. Aa. Oha, bu ne? Aa, bok. Gereksiz itemları atacağım. Bana ne ya? Seedleri at. Ya da ye. Carrot'ları da ye.
Bokun çıkana kadar ye. Heh, aferin. Boku ne yapacaksın? Yiyor zannettim lan. Ciddi ciddi yiyor zannettim ama. Da şimdi Allah. Aha. Grass lazım bize. Acilen. Tamam, sorun yok. Gece olmak üzere, gördüğünüz gibi day kısmına sağ üstte. Kırmızı alana geldik. Ama ben bu bölgede, bu yaratıkların olduğu yerde hiç yaşamadım. Yani hiç buraya gelmedim daha önce. Bilemem. Herhalde grup halinde saldırıyorlar. O yüzden pek bulaşmak istemiyorum onlara. Onlara saygım var. Aa, işte taşlar şu şey. Boulder'mış. Evet, gece olmak üzere. Ama gece çok kısa sürüyor bu oyunda. Minecraft'taki gibi saçma değil. Daha doğrusu Minecraft'ta daha mantıklı, burada saçma. Her neyse. Ben ateşimi yakayım. Şunları atayım. Ve geceyi geçirdiğimizi gör. Bu arada bir şey daha göstereceğim. Mesela burada light diyor. Campfire. Bunu yapmamız için 4 tane, 3 tane mesela şey lazım. Baş mıydı? Unuttum. 2 tane de wood lazım. Grass'miş. Bir de log. Evet, buradan onun üstüne basarak nasıl olduğunu bakabiliriz. Şimdi sabah oluyor. Mesela azalıyor dedi. Onumda değil. Şimdi sabah olacak zaten. Evet, sabah oldu. Bir dakika. Ha, evet, videonun sonuna geldik. Daha doğrusu oyunumuzda bir günün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dediklerimi unutmayın. Lütfen like atın ve yorum yapın, yani eksiklerimizi falan söyleyin bu arada. İyi günler.